İnsan Kaynakları Yönetim Programımızın içeriğinden bahsetmek istiyorum. İnsan kaynağını bir hizmet veya mal üretebilmek için bir işletmenin tüm süreçlerinde yer alan ve süreçlerle etkileşim halinde olan işletmenin temel değeri olarak tanımlayabiliriz. İnsan kaynağı önemli, etkileyici, vazgeçilmez ve hassas bir değer. Eğitim ve iletişim kanalıyla bir işletmenin tüm süreçlerinin en önemli ve değerli parçasıdır. Bu parça hem değer yaratarak kendi niteliğini farklılaştırmakta hem de üretilen ürün ve hizmeti yeniden tasarlamaktadır. Teknolojik gelişmelerle insanın inovatif süreçlere katkısı her geçen gün artarak onun değer olarak önemini gözler önüne sermektedir. İnsan Kaynakları Yönetim Programı'nın amacı planlama, iş analizi, performans değerlendirme, ücret yönetimi ve bordrolama, personel seçme ve yerleştirme süreciyle kariyer ve yetenek yönetimi gibi çalışanın olduğu tüm alanlarda bilgi ve donanım sahibi elemanlar yetiştirmektir. Bu noktada öğrencilerimizin doğru işe, doğru çalışanın doğru zamanda yerleştirmesi becerisinin yanında iletişim, takım çalışmasına yatkınlık, yüksek motivasyon yönetimi, meslek etiği gibi konularda beceriler kazanırlar. Değişen koşullar ve hızla gelişen teknolojiye uyum sağlayan tüm insan kaynakları süreçlerine ilişkin pratik alanda uygulanan bilgilerle aynı doğrultuda teorik eğitimi almaları ve değişime uyum sağlamış süreçlere hakim geleceğin aday insan kaynakları çalışanlarını mezun etmenin ise diğer bir amacımız olduğunu söyleyebiliriz. Programımızın eğitim içeriğinden bahsetmek gerekirse öğrencilerimize teorik eğitim verilmesinin yanında öğrendikleri teorik bilgileri uygulamaya geçirebilecekleri eğitimler de verilmektedir. Bu eğitim iki yıllık ön lisans olarak toplam dört yarı yıldan oluşmaktadır. Birinci yarı yılda öğrencilerimiz temel dersleriyle birlikte yönetim ve organizasyon ağırlıklı, ikinci yarı yılda ise insan kaynakları yönetimine ilişkin süreçlerde yeterlilik kazanacağı dersleri almaktadırlar. Öğrencilerimizin ikinci yılda üçüncü ve dördüncü yarı yıla ait derslerin insan kaynakları yönetimi ağırlıklı ve ilgi alanlarına göre seçmeli derslerde yüksek düzeyde yeterliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz iş analizi ve süreç yönetimi, insan kaynakları planlaması, performans ve ücret yönetimi, işe alım ve mülakat teknikleri, kariyer yönetimi, özlük işleri, eğitim ve geliştirme, yetenek yönetimi ile ilgili görevlerde kamu ya da özel kuruluşlarda kariyer yapabilirler. Bununla birlikte öğrencilerimiz dikey geçiş sınavı ile çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, insan kaynakları yönetimi, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi gibi dört yıllık bölümlere geçiş yapabilmektedirler. Staj koordinatörlüğü ve bölümlerimizin koordinasyonu ile sektörden stajyer öğrenci talepleri gelmektedir. Ve bu talepler doğrultusunda öğrencilerimiz yönlendirilmektedir. Öğrencilerimiz otuz iş günü staj yapmakta ve staj sigortası okulumuz tarafından karşılanmaktadır.
İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu İnsan Kaynakları Yönetimi Programı olarak her bir öğrencimize değer vererek insan kaynakları süreçlerini anlatmaya başlıyor ve geleceğin değer veren ve değer yaratacak insan kaynakları çalışanlarını yetiştiriyoruz.